Evet, ABS'nin gülleri, yavru kurtlarım, pembe panterlerim benim. Dediniz ki öğretmenim müfredat yenilendi, güncellendi, bir şey oldu. Bize bu tarih videolarını bir daha çeker misin? Evet, çekeriz. Neredeyiz? Retro yayıncılıkta, kendi evimizde, kendi yerimizdeyiz. Evet, şimdi sıfırdan artık ustalık eseri. Tamam, bunları artık 2015'ten beri çekiyorduk. Şimdi ustalık eseri videolarım olacak. Vira bismillah diyeceğim, başlayacağım ama MEB kitabında güncellemeler oldu. Ah, MEB'in yenilenen 9. sınıf kitabı. Buradaki ünite isimleri değişti. İşte önceden biz İslam öncesi Türk tarihi mesela öyle diye anlatıyorduk. Onu çevirdiler, ne dediler? Avrasya'da Türk izleri dediler. Şimdi ise sadece geçmişin inşa sürecinde tarih, ilk çağ medeniyetleri, orta çağ medeniyetleri. 3 tane başlık var. Diğer hepsini kitabın içine yedirmişler. Hukuk demişler, öyle anlatmışlar. Devlet demişler, öyle anlatmışlar. Egemenlik demişler, öyle anlatmışlar. Yani değişen, eden, kılan bir şey yok. Anladın mı? Sadece ne değişmiş? Başlıklar değişmiş. O yüzden öyle stres yapmanıza, sinir yapmanıza, herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu seneye 10. sınıf, sonraki sene 11. sınıf, sonraki sene 12. sınıf olmak üzere böyle devam edecek, gidecek. Ben bildiğim üzere Celalca, tamam, daha komik, daha etkili, daha böyle yukarı banttan hem var ya, hem tahtada, hem akıllı tahtada, hem tablette, hem dijitalde, hem gideceğim yerinde, her yerde bu tarihi ben size anlatacağım abicim. Kim ne derse desin. Ömrümü tarih eğitimine adamışım. Oğullarımın adı Kutalmış İlteriş. Numaramız Malazgirt. Bizim her yerimiz ne? Tarih. Tip de zaten kurtarıyor. Yani hadi Bismillahirrahmanirrahim dedim. İlk üniteyle başlıyorum. Ne o? İslam öncesi Türk tarihiyle başlayacağım ama Furkan, havaya sok beni. Hadi. Koy benim kaseti. Gelsin hadi.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin arası var.
Allah! Bıraktım. Vira Bismillahirrahmanirrahim. Geldim. İslam öncesi Türk tarihine. Arkana yaslan. Listen to me çok very carefully. Tamam, bunun zaten ünitenin sonunda bir özet falan yapacağım. Nasıl soruyor falan. Onları da söyleyivereceğim ama bu üniteden kpss sınavında bir tane soru gelir. TYT'de bir tane soru gelir. AYT'de buradan mutlak surette soru gelir. Adli idari hakimlikten mutlak surette soru gelir. Burası önemli bir ünite ama bir tane soru geliyor. Öğrenci dönüyor dolaşıyor sürekli buraya çalışıyor. Lakin bir tane soru geliyor. Artık o son dönemlerde sorular artık değişti. Müfredat değişikliğiyle falan beraber yapay zeka, ChatGPT ne bilen ne bir falan derken bilmen gerekeni bilmen gerektiği kadar anlatıvereceğim sana. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Geldim. Pişt, bu kameradayım. Gel hele.
İslamiyet Türk tarihi. Neyle başlıyoruz? Türk adının anlamıyla başlıyoruz. Türk adı ne demek? Al. Aha, Çin kaynaklarında miğfer diye geçermiş. En çok zaten kimle haşır neşiriz? Çinler haşır neşiriz. Kaşgarlı Mahmud'a göre Divan-ı Lügat-ı Türk'te olgunluk çağı. Bak güzel, cool. Beraberinde Macar Türkolog Vambery'e göre türemek. Hakikaten de öyle. Biz gittiğimiz yerde hemen ürer türer nüfus dengelerini lehimize dönüştürür müyüz? Dönüştürürüz. Beraberinde Ziya Gökalp Baba'ya göre kanun, nizam, töre sahibi demek. Beraberinde Arap kaynaklarında ne diye geçiyor? Denizin kenarında duran adam diye geçiyor. Bak soru, biz Türkler yüzme bilir miyiz? Bilmeyiz abim. Bizim görüp görebileceğimiz en büyük deniz Hazar Denizi'ydi. Onun da etrafından dolanmışız. Bak şuradan bile artık yeni nesil sorular şuna döndü. Ya kuru ezberlemeni istemiyor. Senin okuduğunu anlamanı, o genel yapıyı bilmeni, o puzzle'ı tamamlayabilmeni söylüyor. Şimdi bak bizim Çinler yüzme bilmiyorsa, mesela soru geçen senelerde mesela kime sordu? Ortaöğretim KPSS'de mi? Nerede bir yerde sordu. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk tarihinde diğerleri oranında gelişmemiştir dedi. Savaşçı yapı gelişmiş, göçebe yaşam gelişmiş, teşkilatçılık gelişmiş ama yüzme yok. Ya da eski Türk sporları arasında hangisi yoktur? Cirit, güreş değil mi? Yüzme var mı? Yok. Niye? Bilmiyoruz, anlamıyoruz. Denizin kenarında durmuşuz işte. İçeriye mı? Yok. Türk tarihindeki ilk deniz de ta ne zaman? 1081'de Çaka Bey'le beraber olacak. 7000 yıllık tarihin var. Son 1000 yıldır neyin var? Deniz kuvvetlerin var. Abim yani orada biraz zayıf kalıyoruz biz. Beraberinde eski Türkçe metinlerde güç, kuvvet diye geçiyormuş. Ama şimdi bak Celal'ca anlatacağım dedim ya. Türk ne demektir? Türk abicim Celal demektir. Celal gibi hiddetli, şiddetli, kuvvetli, kudretli, seksi, KO. İngilizler ne diyor? Knock out. Kodum oturtan ne denilirmiş? Türk denilirmiş. Buradan da beni yetiştiren adam. Burdur'da Çetin Dal hocama selamlar olsun. Kendisinin bende emeği çoktur. Eğer giderseniz Burdur'da Çetin Dal'ın yanına deyin ki senin stajyerin senin rahlen önünden geçer. Celal'ın sana çok selam var, ellerinden öpüyormuş deyiniz. Buradan hocama da selam olsun. Aha, ondan öğrendiğim esprilerden birisidir mesela bu. Türk demek Celal demek. Güçlü, kudretli. Bitti gitti kardeş. Yakışıklı, karizma hepsi bizde mevcut mu? Bizde mevcut. Peki Türk adı ilk kez nerede geçer? Bizde geçmez. Niye? Çünkü bizde ne yok? Yazı yok. Bizim adımıza kim yazı veriyor? Çinliler yazıyor. Çinliler de işine geleni yazmış, işine gelmeyeni yazmamış. Beraberinde Pers, Arap, Bizans kaynakları. İşte buradan gelecek soru tipi şudur abi. Ezberlemeyin. Bu üniteden ilkli, enli, hepli bunlara bakmayın. Şurayı mesela bir kere sormadı.
Ha, ama soru bankasını açarsın. İlk soru şudur. Eşleştirmelerden hangisi doğrudur, yanlıştır tarzdan sorar. Yani şimdi sorulacak soru var, sorulmayacak soru var. Ezberleyeceğiz diye de uğraşmayın. Genel yapısını bilin yeterli. Ama burada bahsetmem gereken olay şu. Bizimle alakalı kaynaklar Çinlilerden geçiyor. İşte Çinliler işine geleni yazmış, işine gelmeyeni yazmamışlar. Dolayısıyla buradan şimdi yeni bir arkeolojik kazı yapılır ya da Çin bizimle bir şeyi paylaşır. Abi burası komple değişir. Bak aha Göbekli Tepe komple değiştirdi. Yontma taş, cilalı taş, yonttuk taş. Bunlar komple ne olacak? Komple bitecek, gidecek, değişecek. Ama hemen hediye ince değişmez. Anlaştık ama şunu biliniz. Bizim kadar eski bir millet olup bizim kadar araştırmayan, bizim kadar peşine düşmeyen başka bir millette vallahi lazım yok la. Mesela Furkan gel abim ekrana gel. Ekrana gel. Gel buraya. Aha bak hele. Ben var ya buna kafayı taktım ben. Lolan güzeli. Bunu var ya diğer meslektaşlarımla da konuştuk. Dedik ki yani bunu biz anlatalım. Abim arkaya yaslan dinle. Çin'in orta yerinde Çinliler kazlar, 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 kazlar bir tane beyaz piramit buldular. Abo! Beyaz piramit. Piramitler nerede? Piramitler Mısır'da. Hemen Çinliler çıktı dedi ki haha dedi ezik Mısırlılar dedi. Biz dedi daha eski işte kültürüz. Bizim işte Çin kültürü daha eski. Piramitler bizde daha eski dediler. Hakikaten de oranın piramitleri Mısır piramitlerinden 500-600 yıl kadar eskiydi. Beyaz piramit bir de. Bak değişik. Beraberinde içini bir kazdılar, ettiler, kıldılar. Abo içinden ne çıktı? Mumya çıktı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hemen Çinliler dedi ki piramit de bizde, mumya da bizde, ilki de bizde, en eski biziz, en kültürlü biziz diye hop şu gördüğün iskeleti her yerde gezdirdiler. Tamam. En son nerede? Amerika'da bir yerde mi ne? Kızın yüzünü bir lazerle bir taradılar. Hoppa çıkan sonuca bak. Hiç Allah aşkına Çinli'ye benziyor mu? Bir tane Çinli'ye benziyor mu? Benzemiyor. Niye? Ya abi hepiniz zaten uzak doğu dizilerini falan izliyorsunuz. O Koreli Moreli kızları onları izliyorsunuz. Ya onların başında börk şey olmaz, başlık olmaz. Bak kızımızın başında börk, börü denilen başlık var. Bak o tüyler var. Kültürü olarak anlatacağım. Sarguç, serpuş dediğin tüyler. O soyluluk alameti. Bu kız soylu bir Türk kızı. Türk prensesi bu kız. Allah'ım kaşlara bak keman gibi. Üf gözlere bak. Hiş maşallah. Elmacık kemiği çıkık. Ha? İşte buğday tenli. Tam bunlar Brokosefal Türk kültürünün özellikleri. Kulağın biri açık, ötenkisi kamufle edilmiş. Çeneye bak, dudağa bak. Ve işin sırrı nerede? İşin sırrı eyeliner'da. Aha Türk kızı bak eyeliner'sız çıkmaz. Halis mulis Türk kızı çıktı. Hemen Çinliler Lolan denilen o bölgeyi ortadan kaldırıverdiler. Hemen kapattılar. Giriş çıkışı yasakladılar. Bak eskiyiz ama peşine düşmüyoruz. Hatta bu National Geographic'in Discovery diye bir sayfası var. Tamam 20 küsur milyonluk bir sayfa. Orada paylaştılar bu resmi. Altına da yazmış İngilizce. Demiş ki The Ancient Human of Humanity bilmem anlatmış da anlatmış. Bir kelime Türk yazmamış. Hemen altına döşeledim ben de. She is definitely Turk.
3 bayrak buraya, 3 bayrak buraya paylaştım gittim. Gençler dedim ki Instagram'da haberim dedim. Gelin hadi beğenin dedik. Abo sen var ya bak sosyal medyada müthiş bir şey yani hani, tamam. Instagram'dan bul oradan al takip et. Bak görürsün yani hani al. Eskiyiz ama bunun peşine düşmüyoruz işte. Böyle acayip de bir neyimiz var, yapımız var. Peki geldim Furkan'ım, orta kameradayım tamam. Aha Çin kaynaklarında geçiyormuş. O yüzden ilki, eni, happy falan bunlara takılmayacağız. Peki şimdi geldim ne? Yeni başladım. Türklerin ana yurdu. Hoppa! Burada yeni bir şey başladı. Ne başladı? MEB'in yeni güncellenen 9. sınıf kitabı. Artık Orta Asya yerine Türkistan tabirini kullanıyor. Haritalarda da şeylerde de hep Türkistan demiş. Tamam ama benim ana memleketim neresi? Orta Asya. Orta Asya'nın da tam ortası neresi? Kutsal başkentim Ötüken. Tamam. Ha burada da şunları ezberlemenize gerek yok. Doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, güneyinde Çin, Himalaya, kuzeyinde Kutup Ayıları, Sibirya falan diye. Genel yapısını biraz sonra zaten haritada gösterivereceğim. Anlaştık. Aha peki Ötüken benim için kutsal. Devletlerimin genelde başkenti benim hep neresi? Hep Ötüken. Peki niye Ötüken? Ne var o Ötüken'de? Bir. Ötüken bir kere doğuda. Kardeş bizde doğu kutsal. Güneş doğudan doğar değil mi? Her işin başlangıcı neresi? Doğu. Bir. İkincisi Han, Hakan, Kaan denilen yöneticimiz nerede? Hükümdarımız nerede? Başımızdaki kişi doğuda, Ötüken'de ve beraberinde Orta Asya'nın rakım olarak en yüksek şeylerinden birisi de Ötüken'dir. Bak niye? Bizde şöyle bir inanış var. Ne var? Gök Tengri inanışı. Tengri'nin nerede olduğuna inanmışız? Tengri'nin gökyüzünde olduğuna inanmışız. Furkan beni çaysız bırakmayın lan. <coughs> Tengri'nin gökyüzünde olduğuna inanmışız. Yani gökyüzüne ne kadar yakınsan Tengri'ye de teknik olarak o kadar yakınsındır. Yani Residence'ın 72. katında oturan adamla apartmanın giriş katında oturan adam arasında ne farkı var? Takva farkı varmış. Oradaki gök Tengri'ye daha yakınmış. O yüzden dönüp dolaşıp dönüp dolaşıp nereye geliyoruz? En yüksek şehir Ötüken'e geliyoruz. Ve atalar kültü. Bak hepiniz de bunu biliyorsunuz ha. Ne bu atalar kültü? Abim bizim dirimiz kıymetli olduğu gibi bizim ölümümüz de kaybettiğimiz de bizim için kıymetlidir. Büyüklerimiz, atalarımız vefat ettiğinde onları götürür nereye gömermişiz? Göktengri'ye yakın olsun diye Ötüken'e gömermişiz. Bak bu var ya bak ve onların mezarlarını da belli aralıklarla ziyaret edermişiz. İşte onun adı ne? Atalar kültü. Mesela Ramazan bayramı, Kurban bayramının ilk günü ya da Arife günü nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Mezarlığa gidiyorsun. Bak ta nereden kalma alışkanlık? Ta Orta Asya'dan kalma alışkanlık. Bak buradan bile bir soru çıkar. İslamiyet'i kabul etmemize rağmen hala eski Türklük özelliklerini devam ettirmemiz bizim milliyetçi olduğumuzu gösterir. Anladın? Türklüğümüzü kaybetmediğimizi. Anladın? Bak böyle böyle yorumlar işte. Bu bütünden parçayı çıkar. Bunları istiyor senden. Ve beraberinde şunu da yıllarca bekledim. MEB'in T 2018'de mi ne güncellenen zamanında İşte Ötüken'e toprak ana dedi. Bir de artık şu meşhur oldu ya. Ha, yeni map bilgisi. Üp üp komple değişti. Falan. Hiçbirisinin alakası yok abi. Sormadı ÖSYM. Hiçbir sınavda sormadı. Eski Türkler o şeye Ötüken'e toprak ana diyormuş. O videoları çektiğim zamanlarda dedim ki soru: Proto Türkler Ötüken'i hangi isimle anmışlardır? Tamam. İlk yurt, ana yurt, ana vatan, kutsal vatan, kutsal toprak, toprak ana, Dembaba, Didier Drogba dediydim ben. Hiçbirisini sormadı ÖSYM. Toprak ana diye geçiyormuş. Genel kültür olarak bilin bunu. Ve bir de bu Türkiye adı, bununla alakalı bir cümle söyleyivereyim. Gerçi MEB kitabından da çıkarıldı ama Türkiye adı nerede? İşte önceleri Orta Asya için kullanılırken sonra biz yaklaştıkça Anadolu için kullanılmaya başlanmış. Anlaştık? Ezberleyeceğiniz bir şey yok. Peki geldim bu kameradayım. Şimdi şurası Orta Asya Kültür Merkezleri. Arkana yaslan, dikkatlice dinle benim. Anav, Afanasiyova, Andronova, Karasuk, Tagar, işte Kelteminar, birkaç tane daha var. Altay falan daha var burada. 8-10 tane daha şey var. Bu MEB'in yeni güncel kitabında ben göremedim. CTRL F yaptım, arattırdım, ettim, kıldım ama göremedim. Yok yani. Ha buradan soru gelir mi gelmez mi? Burası abicim bu Orta Asya Kültür Merkezi. Bunlar devlet değil. Tamam. Yani bunlar şey değil. Ne bunlar? Adam kazıyor, kazıyor, kazıyor. Bir tane ıbrık buluyor, bir tane kılıç buluyor, bir tane kalkan buluyor, bir tane giysi buluyor. İşte onun tarihine göre şu bölgelerdedir deyip geçmiş. Bunlar bölge adı gibi düşünebilirsiniz. Anlaştık ve sürekli de değişiyor. O yüzden ezber yapmanıza gerek yok. Kulağınızda şey kalsın, aşinalık kalsın yeterli benim için mesela. Anav ezberleme. M 4000 de işte bilmem M binlerde falan diye gerek yok. Anav en eski kültür merkezi. At burada. İşte önceki yıllarda MEB'in 10 sene önce kitabına baktığınız zaman at buradaydı. Şimdi buraya geldi. Niye? Çin kaynakları paylaştıkça, yeni arkeolojik işte buluntular çıktıkça burası da ortaya çıkıyor. Afanasiyova Türkiye'ye ait en eskiymiş. Şimdi ben burada direkt şunu soruyorum kardeş. Tamam Afanasiyova'da Türk biz çıktık da Anav'da kim vardı lan? Çinli der mi Türkler vardı diye? Yok, biz de araştırmıyoruz işte. Anladım. O yüzden burayı şey ezberleyeceğiz diye uğraşmayın. Andronova geniş bir alana yayılmış. Karasuk demir işlenmiş. Ya gelirse tarih ve ÖABT'de sorar. Aşağıdaki Orta Asya Kültür Merkezlerinden hangisinde ilk kez at kullanılmış, ilk kez demir işlenmiştir? Anav, Karasuk. Böyle sorar onlara. İşte Tagar'da bunların en gelişmişi, günümüze en yakın olanıymış. Ya da burayı sorarsa, bak burayı sorarsa ezberleme. Mantığını anla. Nasıl sorar biliyor musun? Soru. Bak aynen böyle söyledim. Adli idari hakimlikte sordu burayı. Soru. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'yı aydınlatan kültür merkezlerinden biri olamaz? Bak dikkatli dinle. Anav, Andronova, Afanasiyova, Truva, Karasuk.
Araya neyi yerleştirdim? Truva yerleştirdim. Truva nerede lan? Truva Çanakkale'de. Anladın mı? En fazla gelivereceği bu olur ÖSYM'nin. Ha, her şeyi sorar mı? Her şeyi sorar. Hocam ben ayrıntıcı dıdıcının dıdıcısıyım. Ben bunu mutlak surette ezberleyeceğim. Ben bunu ezberleyeceğim diyorsan aha da tablo burada. Genel özeti budur. Furkan'ım gel şimdi haritaya. Gel haritaya. Bir de şu neyden bahsedelim? Orta Asya dediğimiz yerden bahsedelim değil mi? Bak harita olarak gör. Aha Orta Asya'nın tam ortası Ötüken. Buralarda bir yerlerde yaşamışız bir. Güneyinde Çin'i, işte kuzeyinde Sibirya'sı, işte bu Tanrı Dağları, Altay Dağları. Bak geniş bir coğrafya hükmetmiş miyiz? Bozkır kültürüyle yaşıyoruz. Ama biz ilk etapta burada bir müddet yaşadık, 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 yaşadık ama bir zaman sonra iklim bozuldu. Gut denilen hayvan hastalığı çıktı. Boylar arasında mücadeleler oldu. Bir de kardeş bizde şöyle bir anlayış var. Gökyüzünün olduğu her yer bizim bir anlayışı var. Biz öyle sıkıya, esarete bilmem ne ona buna gelemiyoruz kardeş. Tebdili mekanda ferahlık vardır dediler. Bizimkinler Orta Asya'dan dağılıverdiler, gittiler. Bir kesim ekip şöyle yukarılara doğru gitti. Tamam. Bak işte yukarıya gitti. Kutup ayısı var. Kaçtı geldi. Aşağıda Çin var. Bu tarafa gitti. Ana ne bitti? Kıta bitti. Deniz bitti. Kimisi bu tarafa geldi. Kuzey Afrika'da baktık çöl. Döndük gittik. Niye? Kardeş ben göçebeyim. Hayvancılık yapacağım ben. Benim ne işim var çöllerde? Mesela soru. Avustralya'ya gitmiş olabilir miyiz? Olamayız. Niye? Yüzme bilen yok ki. Yüzme bileni geçtim. Gemi yok, hiçbir şey yok. Yani bak ezberleme. Neyi anla? Mantığını anla. Anladık. Aa, Anadolu'ya geldik, Balkanlara gittik. Hamdolsun her yerlere gittik mi? Çay kimin aziz ol. Koç yiğidim benim. Aha her yerlere gittik mi? Aha da emin ol gittik. Hatta bir ekip şuradan ağabeycim, şurası Bering Boğazı. Şuradan şöyle devam ettiler geldiler. O dönem orası işte buz mu tutmuş, ne olmuş, bir şey olmuş galiba. Bizimkinler buradan devam ettiler, geldiler. Bu tarafta neresi var? Washington 10 kilometre. Bizimkinler yürüyor. Ela ela diye geldiler bir baktılar Washington'a kadar gelmişiz. Kızılderililer Türktür diye şey ortaya atıldı işte, tez ortaya atıldı. Baktığın zaman çadır, şaman, kurt, totem, savaşçı yapı çok benzerlik var mı? Var. Ama işte araştıran var mı? O da yok. Anlaştık. Genel yapıyı bil. Bak haritaya bak. Şimdi arkadaşlar eski MEB kitabında, neresinde pek değinmemiş ama eski MEB kitabında şunlardan bahsediyordu. Tamam bizde denizcilik, gemicilik faaliyetleri yok. Yüzme öyle geçmiş bir spor değil. Ama balıkçılık var mı? Evet, balıkçılık var. Nasıl? Ama bak her yerde ırmaklar var, bilmem neler var. Araplar ne diyor? Denizin kenarında, ırmağın kenarında duran adam diyor. Bizimkinler balık avlayacaklar. Nasıl avlıyorlar? Nasıl? Oltaya atıyor, bekliyorum. Vallahi bizimle mızrakla falan kovalıyordur yani. Hani denizin kenarında duruyoruz. Balıkçılık faaliyetleri var. Lakin ne yok? Bu denizcilik, gemicilik işleri yoktur diyeceksiniz. Al haritaya bakaraktan mesela şöyle bir soru da sorabilir. Der ki aşağıdakilerden hangisi? Bak harita bilginiz mutlak surette olsun.
ÖSYM tarih dersini, tarih, coğrafya, tamam mı? İşte felsefesi, vatandaşlığı, bunları birleştirerek öyle soruyor. Artık son zamanlarda da böyle uzun paragraf soruları artık Türkçen de iyi olacak. Ama coğrafya bilgisi, harita olacak kardeş. Ne nerede ne değil, iyi kötü bileceksin. Tamam. Soru. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'yı tasvir ederken kullanılabilecek coğrafi bir terim olamaz? Şıklara bak. Ural Dağları, Tanrı Dağları, Altay Dağları, Yıldız Dağları dedi. Araya bak neyi kaynattım? Az önceki kültür merkezleri gibi değil mi? Araya neyi kaynattım? Yıldız Dağları. Yıldız Dağları nerede? Aa, Trakya civarında işte. Yani Anadolu'daki bir yeri getirir buraya monte eder. Anlaştık. Sorar mesela işte hangisi Orta Asya aydınlatan kültür merkezlerinden biridir der. Mesela işte Burdur İnsuyu. Bak Anadolu'da Orta Asya ile alakası yok. Anladın mı? Çatalhöyük. Aa, bak Göbekli Tepe. Bak bunlar hep nerede? Anadolu'da. Biz önce Anadolu'ya gelmeden önce neredeyiz? Orta Asya'dayız. Aklına yattı mı? He mi? Ha, haritayı da gördük. Furkan gel la bu tarafa doğru. Gel hele. Ha, şimdi hay bakalım, burası ilk başlangıcıydı. İlk böyle bu dersi bir 20 dakika civarında falan tutuvereceğim. Tamam. Ondan sonrasında 40 artı 40 dakikaya sabitleyeceğim. Öyle gideceğim. Haydi bakalım. İlk dersiniz bitti. Sonraki ders görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.